Suya basabilir miyim?
Ya ondan ne alakan var?
No. Anne çok limon ve ekşi bu.
Koy anneciğim, yeme o zaman.
Yemedim.
Al.
Limon herhalde ekşi olacak. Bal yemiyorsun. Limon.
Ama Yusra bal.
Anne su.
Aa yok ki burada, bulamam.
Ha, getir.
İçeriden getir sen. Getirebilir misin?
Sen getir, getirelim. Kocaman
Tamam, bunu al, elini boşalsın, getireyim hemen. Aferin kızım. Su mu getireyim anneciğim? İçeride başka bir şey isteyen var mı? Kalk anneciğim. Hah. Aferin kızıma. Güzel yavrum benim.
Hoşça kalın, dostça kalın.